Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, meyveleri böyle iple sarkıtıp onları hiç dokunmadan yemeye çalışacağız. İlk olarak Emre ile ben başlıyoruz. Sonra Utku ile Berkay yarışacak. <laughs> Bizim bizim kaybedenimizle Utku ile Berkay'ın kaybedeni e, ne yapacak? Makyaj yapacak. <laughs> E, ne? Heh, sağ alttan beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Şimdi elmalarla başlıyoruz.
Hadi ya.
Geliyor herhalde. Önce bir ısırık, yani ısırık almaya çalışacağız. Böyle sarkınca ısırık almak bayağı zor oluyor. İlk ısırığı alan kazanacak.
Evet.
Biraz daha bunu getirir misiniz rica etsem? Başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Aldım lan. Bitti Emre. Emre bitti.
Ay. Ah.
Al bunu da ısır.
Kaldır. Dur kaldır bir.
Burnuyla ittiriyor.
Şimdi portakalla devam ediyoruz. bir sıfır şu an. Bunu ben yersem bitiyor bu tur. Emre yerse domatesle devam edeceğiz.
Oluyor.
bir, iki, başla.
Dur lan. Oğlum benim alt dişlerim yok. Ben tek dişle nasıl ısıracağım bunu? Ne yapıyorsun lan?
Isır, ısıracaksın.
Ne diyorsun amına koyayım?
Bekliyor seni, bekliyor.
Niye beni bekliyorsun oğlum? Isırsana. <laughs> Oğlum ağzım. Isır.
Hmm. Isırdım. Her tarafım portakal aldı.
<laughs> Emre görüşürüz de portakala. <laughs> Evet, hepinize tekrar merhaba. Şimdi Utku'yla ben geldik geriye. <laughs> Emre sokmasana şunu. Evet, şimdi biz başlıyoruz elmalarla önce. Utku'yu burada haklayacağımı düşünüyorum çünkü ağzım biraz şey. Evet, sonra kaybeden de Emre ile kapışacak. Kaybedene bildiğiniz gibi bir makyaj cezamız var. Onu da ilerleyen dakikalarda görebilirsiniz. Şimdi elmalarımız geldi. Başlıyoruz.
Bir, iki, başla.
Lan nereye götürüyorsun?
Emre sala.
Kaybetti abi, eğlendi.
Kaybetti abi. İpi ısırdı, ipi ısırdı.
Nasıl kaybetti oğlum, ben ne yapayım?
İpi ısırdı bana ne?
Ben ne yapayım? İp, ip sağlam değildi.
Hayır.
Ya siktir, aynı ip amına koyayım.
İlk turun kaybedeni Berkay oldu.
Evet abi, ip şey yap.
Şimdi portakallarla devam ediyoruz.
Ne demek kaybettim ben?
Berkay böyle yapıyor.
Ne demek kaybettim? Ne demek kaybettim?
Böyle duruyor. Hay böyle böyle. Utku bir kafa koydu elmaya.
Evet, şimdi ikinci meyvelerimiz olan portakallarla devam ediyoruz. Az önce bir talihsizlik yaşadım.
İpe diş attı.
<laughs> Böyle ipi ısırmış olabilirim ben. Evet, getirin arkadaşlar.
Yeter mi bu?
Hı hı. İyi böyle.
Bir, iki, başla.
Azıcık kalır.
Ananı.
<laughs> Utku çok komik.
Kafa.
Hı hı.
Berkay yedi.
Yedim ben, ısırdım ısırdım.
Abi bir tek kabuğunu ısırmış adam.
Bakın.
Olsun, ısırmak şey mi değil mi?
Yani bu sayılır yani bak.
Güzel.
Şimdi üçüncü olarak
Domatese geçiyoruz. Bir bir şu an durum. Şimdi üçüncü meyvelerimiz olan meyve, sebe, sebze.
Domates.
Ama meyve diyorlar. Domateslerleyiz. Domatesler biraz daha kolay Utku. Hızlı olan kazanacak gibi. Evet.
şimdi bir, iki, başla.
Isırdı.
<laughs> Geçmiş olsun.
Wow!
Ya yapma ya. Yapma.
Berkay kazandı.
Şimdi Utku, Emre kapışacak makyaj yapmamak için.
Şimdi iki kaybeden kapışacağız. Burada da kaybeden şey yapacak, makyaj yapılacak.
Makyaj yapılacak.
Emre çok seviyor makyaj yapılmasını.
Tabii. En sevdiğim şey.
En sevdiği şey. Şimdi hadi başlayalım. Arkadan sayın siz bir iki üç diye.
Bir.
Dur dur, gözüm kaşınıyor, dur. Hazır değilim.
Aa şu ip, bu ip ne abi?
Bir, iki, başla. İpi koparan da kaybeder bu arada.
Şu ip var abi. Azıcık kaldırır mısın? Dur lan, çok kaldırdım.
Kopardım.
İmkanı yok.
Ne kopardı oğlum bu?
Tartışma alan.
Yo, öyle bir şey yok.
O ne ama?
Isırman lazım.
İğne yaptı.
<laughs> Aynısı bana oldu kardeşim. Emre kazandı. Isırabilirsin Emre.
Utku G G.
Büyük bir talihsizlik yaşadım. İp koptu. bir sıfır Emre önde. Şimdi, şimdi portakallı yapacağız.
Bakalım.
Hadi bakalım.
İnşallah bunu da kopar. Daha çok kafa, daha çok olur.
Bekle. Bir, iki, başla.
Taktik yap Emre. Emre taktik yap.
Taktik ne?
Gelsin mi?
Çok vurma düşmesin.
Oğlum benim dişlerim yok ki.
Çek getir azıcık şunu be. Çok öndesin. <laughs> Hile abi hile.
Elini kullanma, kullanma, elini kullanma.
Yine. Oğlum hadi be, at kafanı şurada düşsün. Kafa at kafa.
Masa açıldı bak.
Çek kafanı.
Al bunu da yap. Hadi lan bitti Emre. Vur be. <laughs>
Hayır, gördüm. Utku ile yapıyordu. Bir daha devam et.
Kaybetti mi?
Hayır.
Aynen.
E yine yaptı.
Yapmadım.
Yapmadı, bıraktı sonra.
Koparmadım.
Aa teşebbüsten hayır.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hileye teşebbüs var.
Hayır hayır devam et.
Hileye teşebbüs var. Oğlum hileye teşebbüs etti ama olmaz ki böyle.
Emre devam et. Ağlama.
Yemiyorum ki. Tek çare bağlamak.
Alttan beni azıcık.
Two thousand years later.
Bence şey yapın.
Gel gel.
Portakalları böyle bir tokuşturun, birlikte yiyin.
Aha.
Hangisi önce?
Hayır lan ben yapmam öyle.
Ne mal.
Hanginiz önce ısırırsa hadi.
Ya oğlum. Yapma git işte.
Mal ısırmaya çalışıyor.
Git. Allah alanına git. Aa, bilerek çekiyorsun sen de bu tarafa ha.
Ne lan ittirdi? Ben oğlum bir şey yapamam yani.
Ya yeter.
<laughs>
Yeter be.
Evet.
Bitsin bitsin şu yoruldum artık.
Emre pes etti. Portakallar birbirine bağlandı.
Bırak lan. Oğlum bırak lan, bırak lan.
Bırak bırak. Aa.
Evet şu anda domatese geldik. Domatesi kaybeden yani yiyemeyen makyaj cezasını <laughs> sıçıyor.
Cezasını sıçıyor.
Bir, iki, başla.
Ya abi. Oğlum ben bunu yiyemiyorum ha.
Utku yedi.
Al işte.
Evet, şampiyon.
G G oldu.
Makyajı yiyen.
Ya git şuradan be.
Emre Ertürk.
Ne?
Emre.
Şimdi Emre'nin makyaj cezasıyla karşınızdayız. Makyajı ben yapıyorum. Ürünlerimiz MAC'in Real Eyeliner falan. Şaka yapıyorum. Şimdi önce rujla başlamak. Şimdi ruj süreceğim, maskara süreceğim.
E, maskara olmaz olmaz mı?
Olur.
Tamam.
Şaka yaptım. Eyeliner süreceğim. Eyeliner'ı çok kötü süreceğim. Bir de pudra süreceğim.
Oğlum eyeliner bak öyle bir çek ki ya da ben çekeyim kendime.
Oh!
Çok güzel oldu. Yani inşallah güzel olmuştur.
Şimdi pudrayı süreceğim.
Eyeliner mı önce sürülür sizce maskara mı?
Abi maskara.
Bence mas eyeliner.
Maskara.
Bence eyeliner sür, maskarayı eyeliner sürerken eye, eyeliner'ı sürerken maskarayla çarpabilirsin.
Eyeliner sonra maskara. Çünkü geçen geçen bana öyle yaptılar abi. Abi ge- geçen bana öyle yaptılar.
Eşit eşit mi?
Bakayım. Oğlum eşit sürdü lan.
Oo.
Sikerim, bu Allah'a doğru çıktı bak, hissedebiliyorum.
E yok lan eş...
Vallahi eşit.
Aynen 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 aynen.
Bir gözünü kapa bakalım.
Gel.
Bak gözünü kapa bakalım. Oha lan. Oğlum yemin ediyorum kız olsan.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Dur hemen yakınlaştırıyorum.
Dur be.
Evet.
Emre'nin makyajı bitti.
Evet.
Bununla dışarı çıkacak şimdi sonra.
Ürünleri de açıklarsın, ne ürün kullandın?
Şimdi bu Color Trend Kiss and Go diye bir şey.
Ama kapalı.
Kameraya bakar.
Bak.
M A C. Bu MAC'in pudra fırçası.
Mak diyoruz biz ona.
Bu Kryolan pudra sanırım. Umarım. Bu neymiş? Bu Maybelline One by
Memory.
Ne?
Oo.
One by One Volume Express. Bu da MAC'in Real Pen Eyeliner'ı. Bunları kullandık. Teşekkür ederiz izlediğiniz, izlediğiniz için. Aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.